Ama böyle yaparsanız olmaz ki. Ben nereye sokacağım?
Bir gerçek var ki S K S kayıtlı altı bin beş yüz üye var efendim. Evet. Giderek azalıyoruz.
Kan kaybediyoruz.
Evet. Görüntüler gelsiniz. Sayın Genel Başkanım, değerli milletvekillerim, değerli il başkanım, ilçe başkanlarım, değerli basın. Bugün Türk çiftçisinin en güçlü kuruluşu olan Ziraat Odalarını Sayın Genel Başkanımızla birlikte ziyaret eden, bize bu şerefi bahşeden Sayın Genel Başkanımızın şahsında tüm arkadaşlara, arkadaşlarım adına, Balıkesir çiftçisi adına hoş geldiniz diyorum efendim. Şeref verdiniz. Sayın Genel Başkanım, ekonomik çöküntü içerisinde olan ve ödeme güçlüğüne dalan çiftçinin sizin gibi böyle bize önem veren siyasilerin bize moral vermek adına ziyaretlerine biz bekliyoruz ve bu ziyaretinden dolayı size ayrıca teşekkür ediyoruz. Morale ihtiyacımız var. Çünkü hastanın zaten vücudu mukavemeti kaybetmiştir. Moral olmazsa hızla öbür dünya yol alır. Çiftçi de direncini kaybetmiş durumda, ancak moralle ayakta kalabilen ve moralle kendisine gelebilen bir durumdayız. Bunu sizler de biliyorsunuz. Bizim Balıkesir'imiz tarım şehridir. Tarıma dayalı bir şehirdir. Ama maalesef tarımla iştigal eden bizlerin ekonomik durumu çok kötüdür. Zamanınızı fazla almak istemiyorum. Programınızı çok yüklü biliyorum. Söyleyecek çok şeyimiz var. Ama ben bu konuları başlıklar halinde sizlere sunmak yerine bu ziyaretinizin önemine binaen bir iki şey söylemeyi yeğledim. Eğer bir iki cümleyle çiftçimizin durumunu ortaya koymak gerekirse, bugün ödeme güçlüğü içerisinde bulunan çiftçimizin en az borcu olan çiftçi üç bankaya borçlu. İki bankaya borçlu olan çiftçimizi ararsanız bulamazsınız. Eğer bulabilelim, bugün beş bankaya bile borçlu hale geleceğiz. Banka kredileriyle ve bankalarla ayakta kaldık. İki gün önce Balıkesir İl Hasar Tespit Komisyonu olarak üç bin altmış bir çiftçimizin borcunu erteledik. Kuraklığı bahane ederek. Bahane arıyoruz. Ama esas sebep de kuraklık değil. Ürettiğimiz ürünlerin Değerleri emeğimizin karşılığını alamıyoruz. Ürettiğimiz ürünlerin fiyatları maalesef bizim maliyetimizin çok çok altında kalıyor. Para kazanamıyoruz. Ürettiğimiz girdilerin para şeyi, maliyeti çok fazla. Çok pahalı girdiler. Başta mazot olmak üzere.
Evet.
Gübre, yem, tohum, her şeyde fevkalade zamlı fiyatlarla, bizim ekonomik olarak alım gücümüzün üzerinde bir fiyatlarla karşımızda. Gübre alıp kullanamaz hale geldik. Tohum alıp sertifikalı tohum kullanamaz hale geldik. Süt fiyatlarımız, et fiyatlarımız yerinde sayıyor, maliyetler artıyor. Türkiye Cumhuriyeti, efendim Türkiye Cumhuriyeti ifadesini kullandım. Bir suç işlemiyoruz değil mi?
T R T kutlamasın da
Bir suç işlemiyoruz, mahsuru falan yok herhalde. Evet. Türkiye Cumhuriyeti ilk defa saman ithalatını, çiftçisi ilk defa saman ithalatını ve anguslarla, kurbanlık koyunlarla ilk defa tanıştık. Cumhuriyetten bu tarafa. Kendi ürettiğimiz hayvanlarımızla bu ihtiyaçlarımızı giderirken maalesef şimdi dışarıdan getirdiğimiz samanla hayvanımızı besliyoruz ve getirdiğimiz hayvanlarla da kurbanlarımızı kesiyoruz. Hayvancılık batmış durumda. Tarım batmış durumda. Efendim mazotta tarıma ayrıcalıklı bir fiyat uygulaması vardı. Maalesef kaldırdık. Şimdi adalet neresindedir arıyoruz, bulamıyoruz Sayın Genel Başkanım. iki yüz milyar lira arabanın kullandığı, cipin kullandığı, otonun kullandığı mazotla benim üretimde kullandığım traktörün kullandığı mazot aynı fiyat.
adaleti bulsak
Hak mı? Reva mı? Ben üretimle uğraşıyorum, üretmeye çalışıyorum. Kullandığım mazotun fiyatını altında, hatta yatı olanlar daha da ucuza kullanıyor.
onlar vergisiz kullanıyor.
Ve böyle bir adaletsiz ortamda Türk çiftçisinin, efendim Türk, Türkiye'de bir hastalık başladı. Obezite hastalığı başladı efendim. Birileri çok iştah kabartı yiyor, büyüyor. Biz de çiftçiler olarak da ölmemek için ayakta kalmaya çalışıyoruz. Yani böyle bir ortamda, böyle bir ortamda ayakta kalabiliyorsak hakikaten bizim sizin gibi liderlerimizin moral vermelerine ihtiyacımız var. Bu ziyaretin o bakımdan çok önemli. Çok önemsiyoruz. Efendim bugün Türkiye'de eğer siz bir rakam vererek noktalamak istiyorum Sayın Genel Başkanım. iki bin iki dönüm noktasıdır. Bu iktidarın, bugünkü mevcut iktidarın iş başına geldiği tarihtir. O tarihte Bugüne kadar Türkiye'de sadece buğdayda on milyon hektar ekim alanı olan buğdayın bugün için on yıl içerisinde üç milyon hektar azalarak yedi milyon hektara düşmüştür. Peki bu üç milyon hektar arazi ne oldu? Boş, ekilmiyor. Mazot alamadığım için ekemiyorum. Tohum alamadığım için ekemiyorum. Aldığım ürünü de değerini satamadığım için, emeğimin karşılığını alamadığım için, zarar ettiğim için ekmiyorum, ekemiyorum. Ektiğim zaman aldığım ürünün fiyatıyla girdilerin fiyatlarını karşılayabilsem boş bırakmayacağım, eke, ekeceğim. Ama Türk hükümeti, Sayın Bakanımız bunun çaresini Afrika'da arazi tutarak gidin orada ucuz üretin, Türkiye'de satın diyerek yol göstermesini hiç utanmadan söylüyor. Aynı zamanda yakında hepiniz biliyorsunuz Sudan'da arazi kiralayarak, uzun vadeli arazi kiralayarak bu eksikleri tamamlamaya çalışıyorlar. Bunlar tarım politikası değil. Bunlar da Türkiye'de tarımı batırma politikasıdır. O nedenle Türkiye'de tarım batmayacak. Bizim inancımız, imanımız bu istikamette biz yetiştirmeye devam edeceğiz. Ama sizlerden de destek bekliyoruz. Destek almak istiyoruz. Bu desteği de zaman zaman veriyorsunuz. Bir şeyi müsaade ederseniz Sayın Genel Başkanım uzatmış olmayayım. Sizin huzurunuza ben Balıkesir basınına teşekkür ediyorum. Ben zaman zaman bu sıkıntıları basında paylaşıyorum. Ne söylüyorsam yazıyorlar. Ama adına ulusal dediğimiz,
İçeriye atılan yok değil mi?
yok. Ulusal dediğimiz ve Türkiye'de yayınlanan maalesef o basın sizlerin ağzından çıkanları harfiyen yazdığını sanmıyor. Yazamıyorlar. Ama vatandaş da zannediyor ki muhalefet çalışmıyor. Muhalefet muhalefetini yapmıyor zannediyor. Ama sizin konuşmalarınız içerisinden bir cümle alıyor, koyuyor. Biz de diyoruz ki ya bu kadar derdi var çiftçinin. Gidiyor işte hiç alakası olmayan iki cümlelik bir konuşma yapıyor. Öyle zannediliyor. Onun için söylemeye devam edin, yazmaya devam edin, televizyonlara çıkmaya devam edin. Başka türlü çiftçimizin inancını ve itikadını, moralini sağlamamız mümkün değil. Sizlere bağlı. Bizim basınımızın böyle bir şey yok, korkusu yok. Allah'a şükür. Patronlar da sağlam, muhabirler de sağlam. Ne söylüyorsam yazıyorlar, nasıl tenkit edersem yazıyorlar. Girişte gördüğünüz panomuzu. Onlar önemli olan konulardır. Her e, basında çıkan da yok orada. Ama önemli olan konularda da orada görüyorsunuz. Biraz önce gördünüz. Değerli basınımıza da huzurunda teşekkür ediyorum. İnşallah Türkiye'de de sayısı bir iki geçmeyen, gerçeği yazabilen gazete sayısının çoğaldığını, sizlerden aldığı cesaretle arttığını da inşallah göreceğiz. İnşallah çiftçinin de gelecekten ümitli olduğu günleri göreceğiz. O nedenle sizlere tekrar ayağınıza sağlık.
Sağ olun başkanım.
Teşekkür ediyoruz. Sizinle beraber teşrif eden milletvekillerimiz zaten sık sık görüşüyoruz.
Evet, evet.
Onlardan bir sorunumuz yok.
Zeytincilikle meytincilikle.
Evet, her zaman görüşüyoruz. Sağ olsunlar. Fikir alışverişlerinde bulunuyoruz. Ama sizleri böylesine Bir zamanda ağırlamaktan da mutluluk duyuyoruz.
Sağ olun.
Bizim içimizden geçen sizi bir öğleyin. Çünkü Anadolu insanının bir özelliği vardır.
Evet.
Yemek vaktinde gelen misafir aç göndermez. İlla aç mısın diye sorar, karnı doyur.
Evet.
Ama sizin öğleyin yemek programınız olduğunuzu öğrendiğimiz için ancak ürettiğimiz ürünlerle bir hatır almak gibi bir şey oldu.
Evet. Güzel.
Eğer lütfederseniz hem konuşurken hem de e, sohbet ederken bir iki alırsanız memnun oluruz.
Estağfurullah. Tabii.
Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkürler başkan.
Her zaman sizler gelemezseniz milletvekillerimiz geliyorlar. Onlara da teşekkür ediyorum. Sağ olun. Teşekkür ediyorum.
Sağ ol başkan.
İyi çalışmalar diliyorum. İyi görevler diliyorum.
Sayın Başkan e, sorunların bir bölümünü anlattı.
Vaktimiz dar.
Aşık, Aşık Veysel'in güzel bir lafı var. Benim sadık yarım kara topraktır diye. E, çiftçinin de vazgeçmediği alan kendi toprağıdır. Ama maalesef bu iktidar çiftçi kendi toprağında bile onu üretemez noktaya getirdi.
Evet.
E bunun yolu belli. İzlenen ekonomi politikası çiftçiyi bu noktaya getirdiyse çiftçinin üstüne düşen bir görev var. Sen beni bu noktaya getirdin, e ben de bunun hesabını demokratik yollarla soracağım.
Evet.
Evet. En kestirme yol budur.
Eksiğim, eksiğimiz de bu.
Demokrasilerde budur. Kural da budur. Eksiğimiz de budur. Ama eksiği telafi etmek mümkündür. Umuyorum önümüzdeki süreç içinde çiftçi de şapkasını önüne koyacaktır. Dünyanın en pahalı mazotu, bakın. Dünyanın en pahalı mazotunu bizim çiftçiye kullandırıyorlar. Çiftçinin kullandığı mazottan alınan Ö T V ve K D V'nin miktarı sekiz milyar lira. Eski parayla sekiz katrilyon lira. Çiftçiye verilen destek ne kadar?
Altı katı.
altı yüz elli yedi yüz milyon lira. sekiz milyar, hadi diyelim ki yedi yüz milyon. sekizde biri bile değil. Bu kadar ağır bir yük altında. Şimdi biz bir dönem Orta Doğu'yu beslerdik. Bırakın Türkiye'yi. Şimdi biz aç hale geldik. Dışarıdan canlı hayvan alıyoruz, et getiriyoruz. En sonunda saman da geldi.
Onu da gördük.
Ne onu da gördü yani bu ülke. Uzun sözün kısası, sandıkta bu işi bitirmektir.
İnşallah.
Kendi ceplerini doldurdular. Oysa bu ülkede önce çiftçinin cebinin dolması lazım.
Çiftçiye boşuna köylü milletin efendisidir demiyorlar.
Eskiden de efendim.
E eskiden de şimdi milletin efendisi değil vallahi. Perişan oldu.
Kölesi oldu.
Adam düğün bile yapamıyor.
Kölesi olarak.
Kölesi oldu.
Düğün dernek bile yapamıyor. Yani gerçekten çok dramatik bir tablo. Yazık günah yani. Bu güzelim ülkeye yazık günah. Kendi toprağını ekemez hale eğer getiriyorsa bir siyasal iktidar kendi çiftçisini, o çiftçinin dönüp ona hesap sorması lazım. Hesabın sorulacağı günlerde herhalde geliyordur başkanım.
İnşallah efendim.
İnşallah.
Biz de. Sayın Genel Başkanım, müsaade ederseniz şimdi iki bin on iki yılı sonu itibariyle Türkiye hayvancı ülkesi. Sayın Başkanım da bilir, Balıkesir'de zaman zaman konuşuyoruz bunları.
Evet.
üç milyar dolarlık siz karkas et ithal ediyorsunuz. Gene iki nokta sekiz milyar dolarlık canlı hayvan ithal ediyorsunuz. Şimdi hatta buğday ambarı olan Türkiye, dışarıya buğday ihraç eden Türkiye aşağı yukarı üç milyar dolara yakın bir ithalat yapıyorsa Türkiye'de çiftçinin yüzü güler mi? Gülmez. Eğer Türkiye İtalya'dan ıspanak getiriyorsa, İspanya'dan marul getiriyorsa, Çin'den sarımsağını, kayısını getiriyorsa bu çiftçinin yüzü güler mi? O nedenle yapın, bu, bunun adına politika diyorlar. İşte bu birilerini obeze, birilerini de ölüme doğru sürükleyen bir hastalığın hal-i ruhiyesi. Birileri şişiyor. Biz bankalara ve o birilerine, sayın bir şey de aklıma geldi, müsaade ederseniz fazla vaktinizi almak istemiyorum. Bugün Japonya'nın milli geliri bizim en az yedi sekiz kat üstünde. Türkiye onun yedide sekizde biri. Japonya'daki dolar milyarderinin sayısı yirmi yirmi iki, yirmi beş değil. Türkiye'deki de kırk beş.
kırk yedi.
kırk yedi olmuş bak.
Evet.
kırk yedi olmuş. Şimdi yani biz bankaların iki bin on iki yılı ta-, sonu itibariyle karlarını takip ettim. yedi buçuk milyar, yani yedi buçuk katrilyon. Çiftçinin iki bin ikide